CHP kurultayı iktidar partisinin de gündemindeydi. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Hüseyin Çelik CHP yönetimine yüklendi. Geçmişinizle hesaplaşın çağrısı yaptı. Çelik kendi partisinden İçişleri Bakanı İdris Naim Şahin'i de ikinci kez üstü kapalı olarak eleştirdi.
Asla nezaketi öteleyen bir rekabet anlayışı olmaması lazım. CHP malumunuz uzun günlerde iki, kısa günlerde bir kurultay yapıyor. Üç öğün yemek yer gibi kurultay yapıyor.
CHP'nin sık sık kurultaya gitmesini esprilerle değerlendirdi Hüseyin Çelik. Aslında bugünkü gündemi CHP'ydi AK Parti sözcüsünün.
Hayırlı olmasını diliyorum. Hem Cumhuriyet Halk Partilileri hem Türk demokrasi.
Hayırlı olsun diye başladı söze ama arkasından demediğini de bırakmadı. En çok Kılıçdaroğlu'nun değişim vaadini eleştirdi.
Değişeceğiz, dönüşeceğiz, yenileşeceğiz.
Siz Cumhuriyet Halk Partisi'nin eski bütün mirasına sahip çıkarak, bütün günahlarını sahiplenerek, bütün antidemokratik uygulamalarını savunarak değişemezsiniz. Eğer gerçekten değişmek istiyorsanız, devlet olarak da değişmek istiyorsanız geçmişinizle hesaplaşmanız gerekiyor. Bir muhasebe yapmanız, bir öz eleştiri yapmanız gerekiyor.
Çelik CHP'ye yüklendi ama yeri geldiğinde partisinden, kendi hükümetinden bir bakanı da eleştirmekten çekinmeyen bir siyasetçi. İçişleri Bakanı Uludere'de bombalanan vatandaşlarla ilgili onlar birer figürandı. Ölmeselerdi kaçakçılıktan yargılanacaklardı demişti.
Hilal Hanım böyle bir tespiti İçişleri Bakanı veya bir başkası nasıl yapabilir? Şimdi AK Parti Genel Merkezi'nin tepesine çıkıp dürbünle bakmış olamazlar herhalde.
İdris Naim Şahin'in sözlerine böyle tepki göstermişti. Şahin önceki gün BDP milletvekilleri için zavallı dedi.
Zavallı 18 tane milletvekili.
O sözler hatırlatılınca yine eleştirdi İçişleri Bakanı'nı Çelik. Ama bu kez dikkatli bir üslupla Şahin'i üstü kapalı olarak nezakete davet etti.
Siyasetin rekabetle yapıldığını, siyasi rekabetin asla hiçbir zaman husumete dönüştürülmemesi gerektiğini söyledim. Ve bu rekabet asla nezaketi öteleyen bir rekabet anlayışı olmaması lazım.